Sadece bir tane yufkanız varsa kahvaltılık bu tarifi şipşak hazırlayabilirsiniz. 2 tane yumurtayı genişçe bir kabın içerisine aldım. Hemen üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber kullanacağım. Ve 1 çay kaşığı da pul biber ekliyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilavesini yapıyorum. 1 çay bardağı da süt ekleyelim. Ve sosumuz neredeyse hazırlanmış olacak. Sıvı malzemeleri, baharatları ve yumurtayı hemen şöyle hızlı bir şekilde çırpıyorum. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak kanalımda çok pratik kahvaltılık tarifler var ve pek çok kişi tarafından da denendi. Diğer tariflerime, diğer videolarıma da göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi üzerine şöyle küçük bir kase lor peyniri ekliyorum. Evinizde kalan son peyniri de ekleyebilirsiniz. Bir demet ince ince doğramış olduğum maydanoz. Bir tane de yine ince ince doğramış olduğum taze soğanı ekleyeceğim. Yeniden sosumu karıştırıyorum. Böyle mis gibi kokan bir sos hazırlandığını söyleyebilirim sizlere. Şimdi sosumu şöyle bir kenara alıyorum. Bir tane yufka kullanacağım sadece. Yufkayı hiç açmama gerek yok. Hemen şöyle tekrar katlayarak küçük küçük parçalara ayırarak sosun içerisine alacağım. Parçaları kopartırken elinizle biraz böyle açtırarak eklerseniz birbirine yapışmasını da engellemiş olursunuz. Sadece bir tane yufka kullanarak tavada şipşak bir tarif hazırlayacağız. Yufkayı doğramayı tamamladıktan sonra sosla birlikte karıştırıyorum. Tereyağı ile yağlamış olduğum tavanın içerisine yufkayı alıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde yayılmasını sağlayacağım. Hemen şöyle spatula yardımıyla tavanın şeklini alması için düzleştiriyorum. Orta ateşte pişireceğim. Yaklaşık 5-6 dakika içerisinde pişiyor. Çok kolay bir şekilde pişiyor. Lütfen kontrol edin. Yumurta ve yufka ile birlikte kabarmaya başladı bile. Şöyle sallıyorum. Bu şekilde hareket etmeye başladıysa altı pişmiştir. Yine kontrol edebilirsiniz. Bir tabak, bir kapak yardımıyla ters çevirelim. Tekrar tavayı yağlamanıza gerek yok. Şöyle bakar mısınız nasıl da güzel görünüyor. Bir 5 dakikada altı pişsin. Servis aşamasıyla devam edelim.
Ve benim tavada hazırlamış olduğum böreğim hazırlanmış oldu. Soğuması için dilerseniz biraz bekleyebilirsiniz ama ben size hemen şöyle sıcak sıcak dilimlemek istiyorum. Bir tane yufkadan 8 dilim börek elde edebilirsiniz. Hem çok pratik hem de çok lezzetli. Günün her saati kolay bir şekilde tüketilebilir. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Videolarımı beğeniyor ve izliyorsanız görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla tariflerimi paylaşabilirsiniz. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Afiyet, şifa olsun.